Katil İsrail rejimi İran'ın balistik füze harekatıyla birlikte halkına acil durum uyarısı gönderdi. Sirenler bu kez Siyonizm için çaldı. Herkesin sığınaklara inmesi istendi, cep telefonlarına bildirim gönderildi.
İsrail'in yaşattıklarının minicik bir bölümünü yaşamalarını bile büyük bir memnuniyetle karşılıyorum.
Daha çok eğlence seyredeceğiz, bu tarafı söylüyorum.
Peki.
Kimse kusura bakmasın. Yani İsrail'in tepesine füze yağarken ah vah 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 diyemiyoruz. Nasıl Körfez Savaşı'nda e, Müslümanların üzerine füze yağarken Batılılar böyle çekirdek çitleyerek izlemişti. Şimdi de biraz Müslümanlar izlesin İsrail'i bakayım. Sıra biraz da bize gelsin.
İran'ın eleştirilecek çok yönü var. Ancak şu an İsrail'le girdiği savaşta inşallah kazanan İran olur. Çünkü Orta Doğu'da her kötülüğün arkasında İsrail var. Kendi hayat hakkı için kimseyi dinlemiyor ve her türlü zorbalığı yapıyor. Sıranın diğer Müslüman ülkelere geleceğinden şüphe edenin aklı yoktur.
İki yıl içerisinde en geç bir, yani bir yıl veya iki yıl içerisinde artık nükleer silah olacak. Ve bu nükleer silah olduğu zaman da bunu kullanma, o yüzden de İsrail önce daha önce vurmayı planlıyor.
İran'ın nükleer tesislerini hedef alma bahanesiyle girişilen saldırının aslında çok kapsamlı ve sinsi amaçları olduğu her geçen gün daha iyi anlaşılıyor.
İran evvelden beri nükleer silah yapmak istiyor. İlk defa bunun ucuna geldi. Şu an yüzde yetmiş oranında bunu başardı. İsrail, İran nükleer silaha sahip olursa kendisine karşı kullanılacağını düşünüyor. İran'ın nükleer silah aşamasına bu kadar yaklaşmışken bundan vazgeçmeyeceğini İsrail de biliyor. Bu yüzden son çareye başvurdu.
İsrail'in İran'da vurduğu Natanz nükleer tesisi neden önemli? Burası başkent Tahran'a iki yüz yirmi, Türkiye'ye ise yedi yüz elli kilometre uzaklıkta yer alıyor. Tesisteki üretimle ülkenin nükleer yakıt ihtiyacının büyük bölümü karşılanıyor. Nükleer tesisin bir bölümü hava saldırılarına karşı yer altında bulunuyor. İran son üç yılda nükleer bomba üretebilecek seviyede uranyumu burada zenginleştirdi. Tesislerde nükleer yakıt zenginleştirme işleminde kullanılan santrifüjler kaskat adı verilen birbirine bağlı sistemlerle çalışıyor. Bu da uranyumun çok daha hızlı işlenmesini sağlıyor. İran iki bin yirmi üçte Natanz'ın hemen güneyinde yer alan Zagros Dağı'nın derinlerinde başka bir yeraltı nükleer tesis inşasına başlamıştı. İsrail çeşitli saldırılarla yıllardır Natanz nükleer tesisini hedef alıyor.
İsrail'in demir kubbesini çözen İran gönderdiği füzelerle Tel Aviv'de diğer İsrail şehirlerinde ciddi hasarlar meydana getirdi. İran-İsrail çatışmasının ortaya koyduğu en kritik gerçeklerden biri de teknolojik gelişmelerin savaşın doğasını radikal biçimde dönüştürdüğüdür.
Ocak iki bin yirmi beşte Erdoğan çıktı ve şu cümleleri kurdu.
Hem sekiz yüz kilometre ve üzeri menzilli füze stokumuzu güçlendirmeyi hem de iki bin kilometre ve üzeri menzilli füze geliştirme programımızı hızlandırmayı kararlaştırdık.
Çırpınıyor ve bir tercih yapmak zorunda Türkiye. Nedir o tercih? Konuşalım açık açık ya. O tercih şu: Türkiye bunları yapamasın diye ekonomik saldırı altında. Hepimiz görüyoruz. İsrail'le İran savaşıyor. İsrail borsası savaşan bir ülkenin borsası olmasına rağmen yükseliyor. Bizim borsa tepe taklak. Sebep vesayet odakları. Borsanın suçu yok. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın yönetiminin, oradaki cevvallerin suçu yok. Ya vesayet. O vesayet saldırıyor. Bilmem falanca banka, bilmem falanca şirket, bilmem falanca aracı kurum. Hemen hisseleri satıyor, bilmem ne yapıyor falan, borsayı alaşağı ediyor. Niye? Bu bir savaş işte, İran'a yapılanın bir benzeri. İran'a içeriden bir şeyler yapıldı diyorum ya, bir benzeri borsa üzerinden, piyasalar üzerinden Türkiye'de yapılıyor. Mossad'ın iş adamı görünümlü aparatları tarafından. Banka görünümlü adamları tarafından. Ne derseniz işte.
Güçlü bir hava savunma sistemine sahip olmanın bir savaşta ilk kriter olduğu çok net görülüyor. Türkiye S dört yüzlere sahip olmasın diye verdikleri mücadeleyi bugünlerde daha iyi anlıyoruz. Kendi üretiminiz olan çelik kubbenin ne kadar hayati öneme sahip olduğunu anlatmamıza gerek bile yok. Türkiye'nin dört tarafında nükleer ve gelişmiş teknolojide düşman ülkeler var. Türkiye yüz sene yan gelip yatmanın yükünü yirmi beş senedir atmaya çalışıyor. Coğrafyaya huzur gelecekse bu ancak Türkiye'nin küresel bir güce ulaşmasıyla mümkün olacak. Bu çok net görülüyor. Allah devletimize güç kuvvet versin, yardımcımız olsun.
Bir avuç sivil karşısında yüreği de bacağı da titreyen İsrail'in gerçek bir orduyla, gerçek bir güçle karşı karşıya geldiğinde paramparça olacağı muhakkaktır. İsrail yönetiminin böyle bir acı akıbete gerek kalmadan bir an önce aklını başına toplamasını ümit ediyoruz. Batı'nın etekleri altına saklanan İsrail yönetimi zulmünü ne kadar tırmandırırsa sonuçta ödeyeceği bedeller de o kadar ağır olacaktır. Masum çocukları, kadınları, yaşlıları, silahsız ve çaresiz insanları dünyanın en modern savaş araçlarıyla öldürmek sadece İsrail yöneticileri gibi korkaklara mahsus bir zavallılıktır.
Tamam, Erdoğan'ı seven sever, sevmeyen sevmez ama Erdoğan vefat ettiğinde Türkiye bir daha bu itibarı yakalar mı?
Emin değilim. İtibar demeyeyim de gücü diyelim. Yani itibar tartışmalı kelime.
Türk devleti hamasetle ve intikam söylemleriyle değil, aklı selimle ve soğukkanlılıkla hareket ediyor. Bunu bir kenara not edin. Türkiye, İsrail'i hamlelerle kuşatmak zorunda. Savaşın içindeyiz. Farkında değil misiniz? Zira Haniye'yi öldürenlerin nihai hedefi Anadolu. bin dokuz yüz on dokuzda başlayan direniş ve savunma bitti. İleri atılma vakti geldi. Ama itidalli ve tuzağa düşmeden. Bazen sizin ileri atılmanız onların işine gelebilir. Bu sebeple satranç hamlelerini doğru yerde, doğru zamanda, doğru yapılanmalarla atmak elzemdir. Öyle de yapılıyor. Bunun bedeli olacak mı? Olacak ve onlar ödeyecek. Biz yeterince ödedik. Sıra onlara geldi. Ya onlar Anadolu'ya tahakküm edecek ya bizler tüm bölgeye tahakküm edeceğiz.
Kendimizi güçlendirmenin, büyütmenin, o güne hazırlanmanın mücadelesini verirken kalple buğz etmekten dille itiraz etme seviyesine çıktık. İnşallah en kısa sürede haksızlıkları elle düzelteceğimiz günleri de göreceğiz. Türk milleti olarak daha dünyaya son sözümüzü söylemedik.
Arz-ı Mevut Nil'den Fırat'a kadardır.
Yani bu ateş bize de bulaşır mı?
Asıl hedefi de bizdir. Dayağı bizden yiyecek.
Türkiye'den.
Evet, bizden yiyecek.
Biz gelene kadar zalimlere direnin.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.